Estaizu billah. فَقَالَ الَّذ۪ينَ كَفَرُوا لَوْلَا نُزِّلَ عَلَيْهِ الْقُرْآنُ جُمْلَةً وَاحِدَةً كَذَٰلِكَ لِنُثَبِّتَ بِهِ فُؤَادَكَ وَرَتَّلْنَاهُ تَرْتِيلًا وَلَا يَأْتُونَكَ بِمَثَلٍ إِلَّا جِئْنَاكَ بِالْحَقِّ وَأَحْسَنَ تَفْسِيرًا.
Habibim, diyorlar ki Kur'an niçin peygambere toptan indirilmedi? Toptan indirilseydi de diyecekler ki bu da bize ağır geldi. Ha, niçin? Senin kalbine onu yerleştirelim için onu ayet ayet indirdik Allahu Teala buyuruyor. Şimdi demek ki Kur'an'ın inzali, Kadir Gecesi indirilişin hangi tür indiriliş? Toptan indiriliş. Nereden indiriliş? Levh-i Mahfuz'dan. Nereye? Beytül İzzet denen birinci kat semadaki makama indiriliş.